Evet değerli YouTube izleyicilerim. Yine karşınızda bir Samsung yazıcıyla beraberim. Modelimiz SCX-4521F. Ya ben sürekli video çekemiyorum arkadaşlar. Arada sırada video çekiyorum. Vaktim olmuyor video çekmeye. Görmüş olduğunuz gibi yazıcımız bu. Bu yazıcımızın sorunu kağıt sıkıştı uyarısı vermesi. Sürekli kağıt sıkıştı uyarısı veriyor ama kağıt da yok içinde. Bu arızayla karşılaştığınız zaman kendinizi yapmaya kalkışmayın. En yakın servise başvurun. Onlar sizin işinizi kolaylıkla çözeceklerdir. Eğer ki siz evde uğraşırsanız, kendiniz sökerseniz yazıcınız çöp olabilir. Görmüş olduğunuz gibi burada bir klanç var. Gördünüz. Şimdi buradaki dişliler kırılmış. Dur, tam bir göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da kılancın boşa dönmesine sebep oluyor. Kılanç dönemiyor, kağıt alamıyor. Kağıt sıkıştı uyarısı veriyor. Bu tür hataların çözümü basit gibi görünebilir ama oldukça zordur. Kendiniz evde uğraşmayınız. En yakın bir servisle görüşüp sorununuzu çözebilirsiniz. Aslında bu yazıcı değmez tamire de. Benim olsa ben bu yazıcıyı yapmam. Direkt çöpe atarım. Çünkü yani çok eski bir yazıcı. Bir tarafını yapıyoruz, bir tarafı arızalanıyor. Baksanıza. Paralel portla bağlantısı var. Ne kadar eski olduğunu siz düşünün. Yani böyle bir yazıcınız arıza verdiği zaman hiç yaptırmayın, değmez. Çöpe atın gitsin arkadaşlar. Yenisini